Merhaba, ben I T Governance Turkey ekibinden Seden. Herkese sağlıklı günler. Elon Musk, insanlar dört ya da altı yıl içinde Mars'a inecek dedi. SpaceX'in kurucusu Elon Musk, salı günü Avrupalı bir medya devi olan Axel Springer'den ödül aldı. Ve söz konusu ödül konuşması sırasında önümüzdeki altı yıl içinde insanların Mars'a ayak basacağından oldukça emin olduğunu ifade etti. Çin iki saatte dünyanın öbür ucuna erişecek jet motorunu test ediyor. Çinli araştırmacılar ticari havacılıkta dünyanın bir ucundan diğerine iki saat gibi kısa bir sürede gidebilmeyi sağlayacak jet motorlarını test ettiklerini açıkladı. Laboratuvar yapımı tavuklar için yasal onay çıktı. A B D merkezli Eat Just laboratuvar yapımı tavuklarını satışa sunmaya hazırlanıyor. Türkiye, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok ve Instagram'a otuzar milyon lira ceza kesti. Sosyal medya yasası gereği Türkiye'de bir milyon ve üzeri aktif kullanıcıya sahip olan sosyal medya platformları ülkemizde resmi bir temsilci bulundurmak zorunda. Bir aylık süre geçmesine rağmen sosyal medya devleri hala Türkiye'ye resmi bir temsilci bildirmiş durumda değil. Bu nedenle Facebook, Twitter, YouTube, TikTok ve Instagram'a ikinci yaptırım olarak otuzar milyon lira ceza kesildi. Çinli bilim insanları dünyanın ilk ışık temelli kuantum bilgisayarlarını geliştirdi. Science dergisinde yayınlanan makaleye göre Jiuzhang adı verilen bu kuantum bilgisayar, kuantum hesaplamanın avantajını oldukça güvenilir bir şekilde gösterebiliyor. Dünyanın ilk elektronik kağıt tabanlı esnek ve renkli ekranı geliştirildi. Elektrikli mürekkep devi E-Ink ve Plastic Logic bir araya gelerek A C E P teknolojisi tabanlı dünyanın ilk esnek ve renkli ekranını geliştirdi. Verileri insan vücudu üzerinde aktarma çok yakın olabilir. Son dönemde bilim insanları ilginç bir yöntem üzerinde çalışıyor. Dijital verileri insan vücudu üzerinden alıcı noktaya transfer edebilmek pek çok laboratuvarın gerçekleştirmeye çalıştığı bir konu haline geldi. Geçtiğimiz dönemlerde Panasonic araştırmacıları tarafından geliştirilen ve özel bir bileklik takan iki insanın parmak uçlarını birbirine değdirerek veri aktarabildikleri teknoloji dikkat çekmişti. Resmi açıklama geldi. Milli elektrikli tren setinin seri üretimine başlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Kara İsmailoğlu, Milli elektrikli tren seti ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Kısa bir süre önce raya inen Milli elektrikli tren setinin prototipinin iki bin yirmi bir yılında seri üretime geçeceğini söyledi. TürkSat beş A Falcon dokuz Blok beş ile fırlatılacak, işte tarih. Orta Doğu, Avrupa, Kuzey Afrika ve Güney Afrika bölgelerini yakından ilgilendirecek haberleşme uydumuz TürkSat beş A fırlatışı için geri sayım başladı. SpaceX, Falcon dokuz Blok beş ile fırlatılacağı TürkSat beş A görevi için detayların yer aldığı bir zamanlayıcı oluşturdu. Oyunlardaki gerçeklik önümüzdeki on yıl içerisinde farklı bir boyuta taşınacak. Ünlü video oyunu yapımcısı Take-Two şirketinin C E O'su tarafından yapılan açıklamalara göre on yıl içerisinde foto gerçekçi oyunlar gelebilecek. Teknolojinin de gelişmesiyle beraber oyunlardaki gerçeklik çok farklı bir boyut alacak. ellinci haftanın en önemli teknolojik haberlerini sizlerle paylaştık. Esen kalın.